Topuk ağrıları ile ilgili bölümlere devam edersek bu bölümde size retrokalkaneal bursitten bahsetmek isterim. Retrokalkaneal bursit, yani oradaki yastıkçığın iltihabı aslında bu aşil tendonu ile ilgili bölgenin bursalarının iltihaplanmalarının en sık görülendir. Nedir genel olarak kabaca bakarsak buna? Bir topuk kemiğimiz var, yani kalkaneus, bir aşil tendonumuz var ve bu ikisinin arasında bir yastık var. İşte bu yastığın bir başka türlüsünü, yani kalkaneal bursiti, yani cilt ile tendon arasında, yani aşil tendon arasındaki olan o bursayı birkaç bölüm öncesinde sizinle konuşmuştuk. Aslında bu bölümde ona benzer. Unutmayın ki talim ve terbiye bir şeyden tekrar edilerekten üst üste konan tuğla misali zihinde ve bilinçaltında oturmasıyla gerçekleşen bir durum olduğu için retrokalkaneal bursiti de değerlendirirken aslında o bursanın gittiği adımlar üzerinden değerlendirmemiz doğru olacaktır. Ama en çok aşil tendonu ile ilgili görülen bursaların, bursitlerin, yani bu yastıkçıkların iltihapların başı da retrokalkaneal bursit gelmektedir. Yani aşil tendonunun ön yüzeyinde kalkaneus dediğimiz topuk kemiğin arasındaki yastığın buradaki sürtünmeyi kemikle aşil tendonun arasındaki yumuşaklığı sağlayıp da bunun üzerinden bir kayma veyahut da sürtünme önlemek için yani konmuş, yaratılmış bir bizim için bir koruma mekanizmasıdır. İşte bu koruma mekanizmasının bir şekilde tahriş olması, alevlenmesi, enflamasyona maruz kalması sonucunda bunun ortaya çıkardığı probleme retrokalkaneal bursit denmektedir. Bu retrokalkaneal bursit hem sporcularda hem de günlük hayatta çoğunlukla da hanımlarda gözüken bir durumdur. Özellikle de uzun süre topuklu ayakkabı giyen kişiler, yani aşil tendonu ve arka kas grubu zincirlerimizin kısalmasına sebep olan kişiler eğer bir şekilde düz ayakkabıya geçtikleri takdirde çok ciddi zorlanma ve o bölgede sıkışma, ağrı oluştuğunu söylemektedirler. Yani uzun süre topuklu giymiş ama sonradan normal ayakkabıya geçen kişilerde yani bir nevi tabiri caizse bir yoksunluk mu diyelim buna veyahut da alışmadıkları bir pozisyonun sonucunda orada problem yaşanmaktadır. Elbette ki burada yani bir sonraki videomuzda bahsedeceğimiz gibi esneme ve germe egzersizleri de devreye girmesi lazım. Genel olarak nedenlerine bakarsak elbette ki spor esnasında veyahut da fiziksel bir iş kazasında o bölgeye bir travma yaşanabilir, o bölgeye bir cisimle çarpma olabilir veyahut da genel olarak kronik üst üste binen aşırı, yani skeleti zorlayan antrenmanlar sonucunda da o bölgede travmalar yaşanabilmektedir. Kronik sürekli bir sürtünme, sürekli bir Aşil tendonunun gerilmesi mevzu bahis olmaktadır. Özellikle de yokuş yukarıya çıkarken, yani ayağın dorsifleksiyon tabir ettiğimiz pozisyonda uzun süreli böyle bir antrenmanlar yaşayan kişilerde aşil tendonunun gerilmesi beraberinde o retrokalkaneal bursanın sıkışmasına ve o topuk kemiğiyle arasında sıkışarak ezilmesiyle birlikte alevlenmesine ne olacaktır? Yani ortam oluşturacaktır. Bununla birlikte özellikle dar, düzgün basmayan veyahut da işte ayağına oturmayan ayakkabılarla gün geçiren kişilerde bu belki görevi gereği, belki de işte kendi tercihi gereği kullandığı ayakkabılarla da çok yakından alakalıdır. Bununla birlikte Haglund deformitası tabir ettiğimiz, yani topuk kemiğinin arka üst kısmında bir kemiksi çıkıntıların oluşmasıyla birlikte o bölgedeki bursanın sıkışması oranı da artacaktır. Bu durumlarda kişi o bölgede, yani kemiğin bir nevi kalınlaşması da diyebilirsiniz. İşte bu deformitede ayak bileğinin dorsifleksiyon dediğimiz, yani yukarıya doğru bir fleksiyonlarında, kalkmalarında o bölgede, yani topuğun arka bölgelerindeki sıkışma oranı ve o bölgedeki, yani bursanın oturduğu alanın sıkışma ve dar olması sebebiyle o bölgedeki problem, alevlenme, bursit daha da artacaktır. Bununla birlikte topukla o tibia fibulanın arasındaki, yani ayak bileğinin aksının, ekseninin değişmesi, bu bazen içe basma, bazen ayak bileğinin iç bağlarındaki problem sebebiyle veyahut da ayak bileğinin dış bağlarındaki bir problem sebebiyle kişinin içe basmaları veyahut da o tabiri yerindeyse ayağın eversiyon, inversiyon dediğimiz o pozisyonlardayken ayakla tabiri caizse ekseninde değişmeler sonucunda o aşil tendonunun bursayı ezmesi, o bölgedeki alevlenmeye artırması daha da artacaktır. Şikayet ve kişinin belirttiği veya bize bahsettiği problemlerden yola çıkarsak kişide en çok semptomlar yokuş çıkarken veyahut da işte o tepeli bir yere çıkarken ayak bileğinin arkasında, yani topuk bölgesinde şiddetli ağrıların başladığını veyahut da yoruldukça böyle bir yani çıkış, yokuş yukarı çıkışlardan sonra orada alevlenmenin arttığını, kızarıklık, şişlik, dokunmakla hassasiyet ortaya çıktığını bize bahsetmektedir. Aynı zamanda parmak ucuna durduğunda topuk arkasındaki aşil tendonunun, baldır kaslarının, gastrocnemius kaslarının kasılmasıyla birlikte o retrokalkaneal bursitin daha da sıkışmasıyla birlikte şiddetli bir şekilde orada ağrılar hissetmektedir. Bununla birlikte orada bir gözle görünür bir kızarıklığın olması, ödemin gelişmesi ve baldır bölgesine binen yükle birlikte o bölgede ağrının artması genel olarak bizim için en önemli belirleyici unsurlardır kişinin bahsettiği bu hikaye içerisinde. Bunun tanısında nasıl bir yol izleyelim? Aslında kişinin hikayesi ve iyi bir fizik muayene daha öteye gitmeden bunun teşhisini koyabilmektedir. Kişi az önce bahsettiğim belirtileri bize verdiğinde ve topuk bölgesini incelediğimizde ve bununla birlikte ayak bileğinin ekseninin sapmışlıklarını veya kalça düzlemindeki biyomekanik problemleri değerlendirip fiziksel olaraktan kişinin ön, arka, yan, kas zincirlerinin durumunu değerlendirdiğimizde aşil tendonunun yani hareket açısını veyahut da o baldır kaslarımızın arka kas zincirlerinin kaslarının hareketini değerlendirdiğimizde ve o bölgedeki enflamasyona dair yani alevlenmeye dair bulgular tespit ettiğimizde bu aslında bizim için yeterli bir durumdur. Ama bununla birlikte direkt grafilerimizde yani röntgen grafilerimizde o az önce bahsettiğimiz Haglund deformitesinin yani o topuk kemiğinin arka üst tarafında belirginleşme, kemiksi çıkıntının oluşmasını görmek, belki de bunu iki yönlü bir grafik çektirmek, kemik yapının değerlendirilmesi doğru ve iyi bir yaklaşım olacaktır. Gerek aşil tendon değerlendirilmesi, gerekse de o bursamızın o içindeki sıvısını, sinovyal sıvının değerlendirilmesi veyahut da fibrokartilaginöz dediğimiz yapının değerlendirilmesi, yani oradaki bağ doku katmanlarının değerlendirilmesi için MR görüntülemesinden de istifade etmek de yerinde bir durum olacaktır. Aynı zamanda aşil tendonumuzun bir değerlendirilmesi için daha kısa bir ultrason ile bakılması bu durumu aydınlatmaya yardımcı olacaktır. Ama bunlar hiçbirisine de belki de gerek kalmıyor. Çünkü kişinin belirti, bulgu yani fizik muayene ile birlikte bile bu kişi bu teşhisi bize koymamıza yardımcı olmaktadır.